Geçmişle ilgili bir örnekleme verelim. Biz bunu İzmir'de belki bu fark çok farklı bir noktadaydı. Yani sayısal olarak dengeler farklıydı ama bakın bir İstanbul'da baro seçimlerinde 2008 yılında 4 aday, 4 grup giriyor. 4 gruptan bir tanesi 6.000 küsur oy almış. Diğeri 5.000, 4.000, 3.000 şeklinde oy almışlar. 6.000 üye oy alan grup tüm kurulların hepsini çıkardı. Geriye kalan işte 5.000, 4.000, 3.000 yani 12-13 bin oy ise kullanılmış oydan bahsediyorum. Hiçbir anlam ifade etmedi.
Evet.
İşte bu antidemokratik bir yapılanmayı doğruduruyor. Bizde de çok farklı değil. İşte biz 2006 seçimlerinde 300 oy almıştık. Mevcut o yönetimi o zaman 1300 civarında bir oy almıştı. Yani bizim 300 oyumuz hiçbir anlam ifade etmedi. Yine bizimle beraber seçime giren başka muhalefet gruplar da vardı seçimlerde.
Mutlaka tabii.
Onlar da işte bir 400-500 oy alan grup vardı, 100 oy alan gruplar vardı. Bunların hepsi oyları çöpe gitti. Bu geçmişte bu dengeyi gören 20 yıldır yani bu yapıyı gören meslektaşlarımız artık ilk günden bu yana böyle ivme aşağı doğru oy kullanma ivmesi sürekli aşağı doğru düştü. Sonuç olarak geldiğimiz işte son seçimlerde meslektaş camiasının neredeyse %35'i gibi bir oyla seçimler yapıldı, kullanılan oy sayısı. Ama yeni nispi temsille yapılan illerden bahsediyorum. Buralarda en az oy kullanılan il Denizli %65 ile seçim yapılmış. En yüksek oy kullanılan il Kayseri %85 katılım olmuş.
Evet.
Bu gösteriyor ki nispi temsilde yeniden bir heyecan oluşmuş. Yeniden insanlar kendilerini orada temsil edebileceğini anlamışlar.
Anlamış değil mi? Evet.
Bu çalışmalar, demokratikleşmeyle ilgili bu çalışmalar, seçim sistemleriyle ilgili bu çalışmalar önümüzdeki süreç içerisinde belki yine güncellenme anlamında belki farklı şeyler katılabilir ama bizim o dönemde 2006 yılında yaptığımız bir çalışma vardı.
Hı hı.
Hala o çalışmada üzerinde de bizim seçim sistemiyle ilgili devam ediyor görüşmelerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Biz internetten oy kullanılsın demiştik. Hatta Yüksek Seçim Kurulu'na bununla ilgili bir tasarı hazırladık, çalışma hazırladık, verdik.
Evet.
Orada oyların internetten kullanılması ile ilgili 2002 yılında Tansu Çiller hükümeti döneminde bir yasal düzenleme çalışması yapılmış. Seçiş projesi diye bir proje. Pilot uygulama aranıyordu o dönemde. Biz Yüksek Seçim Kurulu'na dedik ki bakın en güzel pilot uygulama bizde olur. Çünkü bizim meslektaşlarımız zaten bütün işlemlerini internetten yapıyorlar.
Evet.
Artı hepimizin Maliye Bakanlığı tarafından verilen internet şifrelerimiz var.
Bu işi bizden daha iyi yapabileceğiniz bir meslek kuruluşu yok.
Evet.
Gelin biz de bunu deneyin dedik. O tarihte biz bunu söylediğimizde mevcut oda yönetimi çıkmıştı. Bunlar dediler zihni sinir projesi demişti bir arkadaşımız, orada yönetimde olan birisi. Şimdi bakın sanırım dün akşam haberlerde de izledim. Yurt dışında bulunan vatandaşlarımızın kapılarda ve yurt dışında internetten oyla kullanılması, yani genel seçimlerle ilgili çalışma tamamlandı.
Aslında evet.
Önümüzdeki ilk seçimlerde yurt dışında bulunan vatandaşlarımız bunu internetten kullanacaklar.
Kullanacaklar.
Böyle bir gelişmeler var, öyle diyelim.
Evet, ben Sayın Tosun size yöneltmek istiyorum. Peki sektör çalışanlarının sorunları nelerdir ya da çözüm önerileri nasıl olur?
Ya, teşekkür ederim. Sayın Ege TV'nin çok değerli izleyenleri, çok kıymetli serbest muhasebeci, mali müşavir meslektaşlarımız. Mevcut oda yönetimimizin 20 yıldır yönetimde olması nedeniyle yorulduğunu, artık yeni projeler üretemediğini, meslektaşlarımızın sorunlarından son derece uzak kaldığını görmek nedeniyle biz de göreve talip olduk. Çok güzel projeler hazırladık. Mevcut oda yönetimimizin meslektaşlarımıza sahip çıkmaması nedeniyle birçok meslektaşlarımız bürolarının kiralarını ödeyemez hale geldi. Meslek artık eski cazibesini yitirdi. Halbuki serbest muhasebeci mali müşavirlik dünyada en saygın mesleklerden bir tanesidir. Biz meslekte birlik grubu olarak yönetime geldiğimizde meslektaşlarımızın saygınlığını, tahsilat problemlerini, gelir düzeylerini artırmaya yönelik birçok projelerimiz var. Meslektaşlarımızın üzerinde odamızın sahip çıkmaması nedeniyle inanılmaz angaryalar var. Tahsilat sorunları, yardımcı eleman sorunu, yetersiz mesleki eğitim, vergi odaklı mesleğe yönelilmemesi, gelecek endişesi, beklentileri karşılamaktan uzak bir meslek yasası ve odamızın bu yasayı değiştirme için gerekli çabayı göstermemesi, tabiri caizse Maliye Bakanlığı'nın küsmesi nedeniyle, Maliye Bakanlığı ile hiçbir randevu almaması nedeniyle meslektaşlarımız son derece sahipsiz kalmışlardır. Maliyenin bütün yapılması gereken bürokrasi işlemlerinin büyük kısmı meslektaşlarımızın üzerine yüklenmiş. Fakat buna karşılık yeterli tahsilat yapılması için meslektaşlarımıza yardımcı olunmamış. Aynı zamanda bu angaryalardan dolayı ortaya çıkan cezalar inanılmaz boyutlara ulaşmıştır. Meslektaşlarımız 5 yılda kazandığı parayı zaman gelmekte birkaç cezayla geri olarak ödemek zorunda kalmaktadır.
Evet, maalesef.
Odamızın bunlara sahip çıkmadığını görmek bizleri üzmektedir. Bu nedenle meslektaşlarımızın inanılmaz yoğun talepleri nedeniyle biz de Meslekte Birlik Grubu olarak yönetime talip olduk. Türkiye Meslekte Birlik Grubu 23 büyük ilimizde örgütlenmiş meslektaşlarımızın sorunlarına çözüm bulmak için çok güzel projeler üretmektedirler.
Evet.
Şimdi belli başlı saygınlık konusunda meslektaşlarımızın saygınlığının olmamasının bir gerekçesi, örneğin barolar avukat kardeşlerimize inanılmaz derecede imkan sağlamakta. Mahkemelerde barolara yer ayırtmakta avukatlara. Bu da avukatların mahkemelerdeki işlemleri yürütürken büyük kolaylık görmelerini sağlamaktadır.
Biz de aynı şekilde Vergi Dairesi Başkanlığı'yla ve Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'yla yaptığımız görüşmeler neticesinde Vergi Dairesi'nin içinde ve Sosyal Güvenlik Kurumlarının içerisinde serbest muhasebeci mali müşavirlerin yararlanabileceği bir oda oluşturması için gereken sözler aldık.
Hı hı.
İnşallah seçimden sonra bunları çok sıkı bir şekilde takip edeceğiz.
Çok güzel.
Aynı zamanda meslektaşlarımızın çok büyük yaptığı özverilere karşın tahsilat problemleri bulunmaktadır. Yapılan işlemlerin karşılığında mükelleflerden bu paraları tahsis etmeleri için ücretlerini, emeklerin karşılığını tahsis etmek için alamamaktadırlar.
Alamıyorlar.
Bu konuda da odamız gerekli duyarlılığı göstermediği için meslektaşlarımız tamamıyla kendi hallerine bırakılmış durumdadır.
Yalnız kalıyorlar değil mi? Evet.
Yalnız kalmış durumdadırlar. Aynı zamanda meslektaşlarımız çocuklarının eğitim bursu, sağlık yardımları, bir konut edinme, ucuz konut edinme konusunda odamızın yeterli talepleri görülmemektedir. Halbuki Başbakanlık toplu konutla veya hazineyle görüşülerek hazine arazileriyle meslektaşlarımıza, örneğin diğer meslektaşların yaptığı gibi diyelim profesörlerin veya bir başka meslek mensuplarının kendi aralarında toplanarak, toplu konut idaresi anlaşarak kendi üyelerine çok ucuz faizli, uzun vadeli konutlar edindirmeleri sağlamaktadırlar. Biz de meslektaşlarımızın bu konuda ucuz konut edinmeleri için tamamıyla söz veriyoruz. Zaten 2004 yılında seçime girdiğimiz zaman seçim beyannamemizi noterden onaylatmıştık. Sözlerimizi yerine getireceğiz diye. İnşallah bu sözlerimizi bu seçim döneminden sonra yerine getireceğiz. Şimdi bu inanılmaz mesleki angaryalara karşı herhangi bir hatada yapılan hata karşılığında gelen cezalar inanılmaz boyutlara ulaştığı halde odamıza müracaat edildiğinde bir muhatap bulamamaktadırlar. Halbuki odanın inanılmaz bir avukat kadrosu, çok büyük bütçeleri, yıllık 5 trilyona geçen bütçeleri, 20 yıllık yönetim zaman süresinden beri 100 trilyon bir bütçeye hitap etmiş durumdadırlar.
Evet.
Bu kadar büyük bütçesi olan bir odanın meslektaşları bir avukat tahsis etmesi, çocuklarına burs sağlaması, bir toplu konut imkanı sağlaması çok zor işlemler değildir. Yeter ki oda yönetiminde yorulmamış bir yönetim, genç bir yönetim, dinamik bir yönetim ve projeleri olan bir yönetimin gerekliliği ortaya çıkmaktadır. Birçok hatalardan bazıları da mesleki eğitim ve seminerlerin internet üzerinden yapılması hızlandırılmamıştır. Etkinliklere en geniş katılımı sağlanması doğrultusunda evet, bunlar var.
Yani sizin projeleriniz arasında bunlar var değil mi? Evet. Bunlar üzerine yoğunlaşıyorsunuz.
Meslektaşlarımızın inanılmaz bir iş yükü olması dolayısıyla birçok etkinliklere katılamamakta, mesleki seminerlere katılamamaktadır.
Hı hı.
Yardımcı eleman sorunu aynı şekilde.
Evet, o var.
Halbuki odanın bu şekilde elemanları kendi imkanlarıyla eğiterek meslektaşlarımızı dağıtması halinde daha güzel imkanlar doğacağını biliyoruz. Çocuklarımıza bir kreş ve gündüz evi, gündüz bakım evi sağlanması aynı zamanda meslektaşlarımızı çok fazla derecede bazı imkanlar rahatlatacaktır.
Rahatlatacaktır. Tabii ki bu da önemli bir nokta.
Evet. Bir de en ilginç kısımlardan bir tanesi Vergi uzmanları Türkiye'de serbest muhasebeci ve mali müşavirlerdir. İşin doğası bunu gerektirmektedir. Halbuki mahkemelerimizde mükelleflerin vergi problemleri, yasal yönden sıkıntıya giren mükelleflerimizin mahkemelerde savunulması avukatlar tarafından yapılmaktadır.
Evet.
Halbuki bu konu uzman olan serbest muhasebeci mali müşavirlerin direkt vergi mahkemelerinde mükelleflerini savunmaları için yasal düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. TÜRMOB bizim Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği'nin bu konuda yasa değiştirmek için uğraşması, serbest muhasebeci ve mali müşavirlerin mahkemelerde dava takip etmeleri için yetki kazanmaları, aynı zamanda bu kazancın avukat kardeşlerimiz olduğu kadar meslektaşlarımıza da yöneltilmesi çok büyük önem taşıyacaktır.
Evet. İnşallah bunları seçimden sonra yapacaksınız. Şimdi şöyle bir toparlamak gerekirse eğer, süremiz evet maalesef bitti.
Gerçekleştireceğiz. Son olarak da evet.
Son bir cümlenizi alabilirim.
Son bir cümlem, teşekkür ediyorum.
Süremiz bitti çünkü. Rica ederim.
Geçen hafta kutladığımız Anneler Günü'nü Ege TV vesilesiyle bütün annelerimizin Anneler Günü'nü tekrar kutluyor, ellerinden öpüyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Pazar günkü seçiminizde de hayırlı olsun diyoruz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet Sayın